Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, videonun başlığından da anlamış olduğunuz üzere bu bir destek videosu olacak Recep Bayraktar'a. Aynı zamanda hem e, Recep Bayraktar takipçisiyim hem de bir hayvansever olarak e, biliyorsunuz köpeklerim var. E, bu olaya sessiz kalamazdım. Sessiz kalsam kendimi suçlu hissedecektim. Hissediyordum da zaten. Bu videoyu çekmemdeki amaçlar bunlar. Ee, bir sebebi de arkadaşlar, biliyorsunuz bizim ahırımız yıkılmıştı. İşte kar nedeniyle video paylaşmıştım. Ve şu an onarım videoları paylaşıyorum biliyorsunuz. Yani buranın yıkıldığı zaman arkadaşlar ilk Recep abiye e, mesaj atmıştım. Recep abi e, ahırımız yıkıldı, işte burayı duyurur musun diye. Hiç tereddüt etmeden geri dönüş yaptı, biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt geri dönüş yaptı ve beni kırmadı. Ahırımızın yıkıldığını sosyal medya hesaplarından e, paylaştı. E, yani hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey. Yani umursama ya görme bile görmez diyordum ama arkadaşlar direkt geri döndü. Hani şahsi olarak beni tanımaz ama bir takipçisi olarak beni kırmadı ve böyle bir iyiliği dokunmuştur bana. Şimdi benim de onun adına e, bir şeyler yapmak istiyorum. Yani ufak da olsa, çok fazla takipçim yok ama kaç kişiye duyurabilirsem. Belki kimse tanımıyor. Ee, belki şu anda benim takipçilerim onu tanımıyor ama belki birileri ona yapılan haksızlığa e, dayanamaz. O da paylaşır. Öyle öyle bu olay büyüsün gitsin ve yetkili kişiler en büyük makamlara ulaşsın da Recep abinin başına gelen olay artık gün yüzüne çıkartılsın ve e, eski videolarıyla Recep abinin o güler yüzüyle köpeklerine haşır neşir olurken, oynarken, top oynarken Recep abiyi tekrardan geri istiyoruz, görmek istiyoruz bu şekilde. Yani Recep abinin olayı da şu arkadaşlar, bilmeyenler için, tanımayanlar için söylüyorum. Recep abinin işte bir sürü köpeği var. İşte Cane Corso'ları var, Dogo Arjantinleri var, Kangalları var vesaire vesaire. Yani bir sürü köpeği var. Şimdi o konulara da pek değinmek istemiyorum. Bir tane kadınla arasında yani bir tartışma, artık çekişme gibi oldu. Yani o da herhalde onun takipçisiydi. Çok fazla e, oralara girmek istemiyorum. Hani yanlış bir şey söylerim. Çünkü çok fazla hakim değilim. Yani işin içinde bir kadın dolaşıyor ve Recep abinin işte köpeklere şiddet uyguladığını iddia etmiş. İşte köpek dövüştürüyor olduğunu iddia etmiş. Yani bir sürü yerlere şikayette bulunmuş. Ki Recep Bayraktar'ın iki bin tane videosu vardır. Belki daha üstüdür. En son bakmadım kaç video diye. Belki daha üstüdür ama e, köpekleri almaya gelen e, yetkililer, işte jandarmalar, işte doğa koruma neyse, iki bin tane videoyu bir kenara atıyor arkadaşlar. on beş saniyelik Recep abinin işte Recep Bayraktar'ın köpeği işte böyle. Ya şu yani şu. Şuna sebebiyet işte nedir efendim, siz köpeğe şamar atmışsınız falan filan. Ya adamın iki bin tane videosu var Allah aşkına. Ya bir sürü ya şaka gibi ya, inan, inan, inanılır gibi değil arkadaşlar. iki bin tane videosu var, on beş saniyelik video ile yargılanıyor Recep Bayraktar. Bir açıp baksanız ilk önce ya, şimdi gelmişsiniz oraya yetki. Tamam, onların da elinde olan bir şeydi. Onlar emir kulu. Onlar o köpekler alınacağı söylendiyse o köpekler alınacak. Bitti. Bunu zaten Recep Bayraktar'ın kendisi de söylüyor. Ama bu acı bir olay. Yani kimse bu olaylara sebebiyet veren, bir açın bakın Recep Bayraktar kimdir? Nasıl köpek bakar? Nasıl dezenfekte eder altlarını? Yani bakmış olduğu köpeklere nasıl bakıyor? Çiçek gibi. Ben biliyorum. Ben takipçisiyim, biliyorum. Yani birçoğunuz da biliyor arkadaşlar. Neyse, bu olayı işte bir kenara bırakalım. Tabii bundan bir sonuç çık- çıkmadı. E, bu işte şamar davasından bir sonuç çıkmadı. Bir sonraki şey köpek kavgası. Köpek dövüştürüyorsun. Mümkün değil. Yani böyle bir şey yapabilmesi Recep Bayraktar'ın mümkün değil. Yani köpekler birbirine hırlasa bile hemen bakıyor ya, bir yerini mi kanattı, bir yerini mi ısırdı diğeri diye. Hemen sağına soluna bakıyor. Ki köpeklerde çizik yok. Yani hangi köpeği dövüştürecekti? Köpek bembeyaz, kar gibi duracak. Neyse, bu olaydan da bir sonuç çıkmayınca nedir efendim? Bu köpekler yasaklı ırkmış. Tabi burada olay patlak veriyor arkadaşlar. Yasaklı işte Türkiye'de. Tamam, bu devletimizin koymuş olduğu bir yasak olabilir. Amenna. Ama bu köpekler dünyaya geldi. Yani bu köpekler bakılacak. Bu köpekler bir kere dünyaya geldi. Tamam, yasaklı. Yani bu köpeği öldüremem. Öldüremezsin. Bu bir canlı. Dünyaya geldi. Şimdi bu zenci meselesine benziyor. Sen zencisin, sen kölesin. Sen köle olarak ömrünün sonuna kadar yaşı, hayatını geçireceksin. İşte ölene kadar kölesin. Sen beyazsın, sen tamam özgürsün, seçebilirsin, seçilebilirsin falan filan. Bu da aynı öyle oluyor. Sen Dogo Arjantin'sin, sen barınağa gidiyorsun. Sen orada mahzende kalacaksın. Niye? Sen insanlara saldırabilirsin. Hani bak, saldırdın denmiyor. Yani saldırabilirsin. Bu şey var senin. Sen nesin? Sen setersin. Tamam, sen özgürce dolaşabilirsin. Yani aynı bu arkadaşlar. Ne kadar büyük bir haksızlık var ortada ya. Tamam, gene yasaklı ırk olsun. Amenna. Gene yasaklı ırk olsun ama bundan sonra üretiliyorsa köpekler, yani üretene gidin cezayı vurun arkadaşlar. Üretiliyorsa köpekler, yani bu yasaklansın. Üretilmesin bu köpekler. Eğer üretiliyorsa ceza uygulansın ama köpekler alınmasın. Bakın Recep Bayraktar'a ceza vuruldu. elli bin civarında söylüyor. Ama köpekler alınmasın. Bu köpekler o sahibine muhtaçlar arkadaşlar. Yani ortada duygusal bir bağ var ikisinin arasında. Sen alıp da bunu bundan barınağa hapsedemezsin. Tamam, gene cezanı vur. Başka şeylerden vur. Yani ben biliyorum ki yüz bin, iki yüz bin de vursanız, de, deseniz ki işte iki yüz bin lira ver köpeklerini tamam almayacağız. Recep Bayraktar vermezse ben adımı değiştiririm burada. O kadar ki önemli o köpekler Recep Bayraktar için.
Neyse, de-, demiş olduğum gibi yani alıyorsunuz arkadaşlar köpeklerinizi. Mahzene işte tıkıyorsun. Nedir barınakta işte ömrünün sonuna kadar orada geçirecek. Öyle kutu kadar yerde. E ne gerek var? Zaten Recep Bayraktar'ın evi dört dörtlük özel mülk yeri, zaten o kadar güzel nizami yapmış her yeri. Kafeslerde bakıyor, öyle zincirde de değil. Yani oradan atlayıp birine saldırabilme ihtimalleri de yok. E, alıp parklarda da gezdirmiyor bu görmüş olduğunuz üzere. Ne gerek vardı bu kadar şeye? Ama bu olaylara sebebiyet veren kişi artık bilmiyorum. E, Recep abinin dediği kadarıyla Recep Bayraktar'ın. Yani o kişi bu kadar yerlere işte zaten bir, bir, birçoğundan sonuç alamamış. İşte bir sürü üst makamlara gitmiş sağa sola. Artık ne yaşandıysa arada tam bilmiyorum. Ama Recep Bayraktar'ın canını yakmayı başardı. Yani elini vicdanına koysun. Orada köpekler alınırken yani Recep abinin içinden fırtınalar kokuyor. İçini ben biliyorum yani ben de Karadeniz erkeğiyim arkadaşlar. O içinde bağırıyor, çığlık atıyor, ağlıyor hüngür hüngür ama dışa vuramıyor arkadaşlar. Soğukkanlılığını korumaya çalışıyor. Ben de öyleyimdir. İçimde fırtınalar kopar ama dışarı vurmam bunu. O oğul orada ağlıyor. Kendisi öyle. Gene de işte oradan takipçilerine bir şeyler söylemeye çalışıyor ama anlatamıyor. Burada düğümleniyor konuşmaları. Yani perişanlık arkadaşlar, psikolojik olarak çökerti. Fizik olarak da çökerti. Yani insan yaşlandırır bu tür olaylar ki bir insandan sevdiği canlarını, hayvanlarını alması bambaşka bir şey. Başka birilerinin ve gidip onları barınağa, yani bu, bu ayrı bir olay. Yani gidip aldık onları senin, bunları biz barınağa tıkacağız. Bunlar suçlu, bu hayvanlar suçlu. Yani resmen bunu diyorsunuz. Bu hayvanlar ölüme terk edilecek barınakta. Bu kadar basit yani. Neyse, video çok uzamasın arkadaşlar. Ee, umarım tez zamanda Recep abiye köpekleri geri verilir. Biz de videolarını izlemeye devam ederiz. Ve Recep abi biz güler yüzlüğüyle tanıdık. Öyle morali bozuk tanımadık arkadaşlar. İşte köpeklerle top oynarken arkadaşlarından işte, e, geliyor. Arkadaşlarından işte köpeklerini hep birlikte top oynarken bu şekilde tanıdık arkadaşlar Recep Bayraktar'ı. Umarım tez zamanda eskisi gibi, e, güzel videolar bize ulaştırır. E, her şey düzelmiş, e, bir şekilde. Temennim bu. Başka elimden bir şey gelmiyor. İnşallah bunun bir faydası olur Recep abiye ve mutlu olurum ben de. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.